Kriz sinyallerinin yayıldığı Euro bölgesinde Yunanistan'ı kurtarmak için kabul edilen yardım paketi 160 milyar euroluk değere sahip. Paketin 100 milyar eurosu Euro bölgesi ülkeleri ve Uluslararası Para Fonu'ndan, 50 milyar eurosu ise özel sektörden karşılanacak. Bu miktarın 37 milyar eurosu ellerinde Yunan tahvilleri bulunan bankaların gönüllü katkısı ve 12 milyar euroluk borç itfasından oluşacak. Bankaların katkısı alacaklarının yeniden yapılandırılması, ellerindeki tahvilleri çıkarılacak daha uzun vadeli tahvillerle değiştirme, faiz indirimi ya da tahvilleri düşük fiyattan Yunanistan'a geri satma şeklinde olacak. 440 milyar euroluk Avrupa Finansal İstikrar Mekanizması'nın Yunanistan'a kredi vadesi mevcut 7,5 yıldan 15-30 yıl aralığına çıkarıldı. Yunanistan'a uzun vadede soluk aldıracak planda faiz oranı %4-5'lerden %3,5'a indirildi.